Merhaba arkadaşlar. Bugün size e, kanaviçe baskılarımızı göstereceğim. Nasılsınız bu arada? Hiç görüşemedik epeyden beri. Biliyorsunuz bunlar on dört santim kumaşın üzerine baskılar. E, mulinenin iki katını kullanarak yapıyorsunuz, işliyorsunuz. Normal bildiğimiz kanaviçe nakıştır. Evet. Bunlar bir kısmı, tabii ki hepsini gösteremedim ama yarın Allah kısmet ederse size devamını göstereceğim. Bir de arkadaşımız e, benim resmimi basmış. Buna da çok mutlu oldum. İyi günler şimdilik.